I think today is gonna happen. I think this is our day.
Lige iyi başlamak istiyorduk. Ama eksiklerimiz var tabii ki. Galatasaray'da bu ligin güçlü takımlarından biri. Fakat iyi mücadele ettiğimizi, takımın günden güne iyi, oyunun düzeldiğini görüyorum. İyi bir takım olacağız. Coşkulu, dinamik bir takım olmaya çalışıyoruz. İyi bir görüntü verdik ama oyundan memnunum, sonuçtan memnun değilim. Önümüzde şimdi Kasımpaşa maçı var. Zor bir maç olacak bizim için ama eksiklerimiz birkaç, 2-3 transferimiz daha geliyor. Onlarla da beraber telafi etmek istiyoruz Galatasaray maçındaki mağlubiyetimizi. Umarım oradan deplasmandan iyi bir sonuçla döneriz. Şu an ofansif bölgede biraz eksiklerimiz var. Bugün Dukara, iki de kenar oyuncuyla anlaşacağız. Bir de sol bek acil ihtiyacımız var. Onlar geldikten sonra tam kadro olarak olmuş oluruz. Transferi bitirmiş olabiliriz. Emre Taşdemir'i istiyoruz. İlgilendik ama kulüp olarak biraz sıkıntılar vardı Rizespor'la ilgili. Onlar da çözülüyor herhalde. Büyük bir ihtimalle birkaç gün içerisinde aramıza katılır diye düşünüyorum. İstediğimiz bir oyuncu uzun zamandır. Şartlar oluşacak gibi yüzde oranı arttı. İnşallah bir an önce aramıza katılır.
Sana güzel
Bu sezon tabii ki ligde kalıcı olmak istiyoruz. Giresunspor 44 yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Önemli olan bu sene ligde kalıcı olmak. Biz de bunu başarmayı hedefliyoruz inşallah. Dün de bunu sahada belli bölümlerde aslında gösterdik diyebilirim. Eksik almamız tabii ki bizi etkiledi. Galatasaray'a karşı oynuyorsunuz. 10 kişi kalırsınız. Zorlanırsınız. 11-11'e başa baş giden bir oyun vardı aslında gole kadar.
Golden sonra tabii ki işler biraz daha onların tarafına geçti diyebilirim. Ama takım olarak iyi bir mücadele verdiğimizi düşünüyorum. Saha içinde yeni bir takım olmamıza rağmen 8 tane arkadaşımız yeniydi benle birlikte. İyi bir mücadele vardı. Bence gelecek maçlar için iyi bir görüntü verdiğimizi düşünüyorum.
Hedefimiz tabii ki ilk başta kalıcı olmak çok önemli. Çünkü örnekler var, lige yeni çıkıp ligde kalamayan takımlar hep sıkıntı yaşamıştır. Bizim hedefimiz ilk başta bu ligde kalıcı olmak. Sonra bu ligde farklı işler yapmak, iyi oyun, iyi mücadele. Yani Giresunspor armasını en iyi şekilde taşımak. Tabii ki her futbolcunun hayali Süper Lig'de oynamaktır. Bana da Allah bu sene nasip etti. Dünkü maçta mevkimde de olmasa oynadım ama elimden geleni yapmaya çalıştım. Hedeflerim Süper Lig'de uzun yıllarda kalıcı olmak, Giresunspor formasıyla başarılı olmak.